Şimdi sevgili Serdar ve Oğuzhan abi, biz bugün E A F C yirmi beşte FIFA Ultimate Team'de ne paketleri açıyoruz?
Aynen.
Biz ödülleri açıyoruz.
Weekend League'in on bir galibiyet ödüllerini açıyoruz.
Weekend League'de on bir galibiyet aldık. Ödülleri geldi. on tane paket var, doğru mu?
Doğru.
Hadi go. Ederson. Dursun. Zapata, Romagnoli. Okey. Bu paketten bir şey beklemiyorduk zaten galiba.
Kesinlikle öyle.
Tamam.
seksen beşe gidelim şimdi bir.
Gidelim. Rort geldi.
Ama E A Sports bize böyle mi yapacak gerçekten sürekli?
Bence son paketlere saklıyor şovunu. Ne diyorsun?
Umarım öyledir.
Ben de, ben de öyle düşünüyorum.
Abi sağdan üçüncü pakettir.
doksan dört plus paketler de var çünkü.
Burayı hızlı açıyorum. Belki sistemin içine gireriz.
Tamam.
Tutmadı.
Oyunun E A'in beynine ineceğiz şimdi. Cafa hoş geldin Cafa. Okey.
Ne? Dandik paketten Messi mi?
doksan iki geldi.
Payor, Rice, Bernardo Silva. Meat. Bir şey geldi. Almiron doksan beş sol bek. Allah bereket versin. Varmış zaten.
Fodder olarak kullanacağız mecbur.
Maignan. Bruno Fernandes seni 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 Wrighton. Tamam. Evet. Efsane iki pakete son iki paket kaldı.
Yaklaştık.
Kesene bereket Cafo. Diğer yeri salacağım. Buradan devam edeceğim. seksen yedi plus geliyor şimdi.
Hadi bakalım.
Bakalım ne gelecek. Buradan ikişer, iki tane alabileceğiz oyuncu. Ederson.
Evet.
Payor. Bir şey geldi.
Tamam be.
Renard.
Umut da darlıyor mouse'la arkadan. <laughs>
Şimdi geldik en eğlenceli yere.
Sen şu PlayStation mikrofonunu kapatsana.
Evet. Umarım kardeşimin gönlünde Messi var. Umarım Messi bulur.
Hadi be.
Bütün stres, bütün sıkıntı bunlar için arkadaşlar.
on bir galibiyetin meyvesini şuradan alalım ya.
O gerçekten iyiydi.
Playa.
Bül. Tamam.
Ah lan.
Renard. Ah be.
Geldi abi, Messi geldi.
Şimdi geldi ya. Şimdi izle.
Messi hayırlı olsun.
İzle.
Messi hayırlı olsun.
Geliyor.
Hadi be.
Gerrard. Yapma be. Hadi be.
Polis.
Sonuncusu Messi.
Güzel.
doksan yedi Olise. Bekir. İshak.
Solis. Polis.
Olis.
Olis.
Tabii.
Güzel. Hayırlı uğurlu olsun. Olise güzel kart. K.
Ben seni üç tane pikle bırakır mıyım ya?
<laughs> Hemen. Geldim. Çok donuyor sadece ya. O çok kötü. Ama olsun, bir şey olmaz.
seksen üçlerden zaten bir şey beklemiyoruz da.
Evet, o yüzden seri geçiyoruz onlara.
Büyükleri aç direkt Serdar'ım.
Tamam.
Yapıştır gelsin Serdar.
Direkt büyüklere gidiyorum o zaman. seksen beş ikiyi de boş geçtik.
Tamam.
seksen altımız var. seksen altıya gidelim. seksen dört çarpı yirmi beşe gidelim be. Yapma ya.
Oradan belki gelir. Gelmedi.
Güzel.
Olsun.
Fodder deriz. Peki hiç renkli bir ekran göremeyecek miyiz biz? Yani merakımdan soruyorum sadece ya.
Artık
Merak ediyorum.
artık görebilir miyiz?
Dandik paketten Messi gelecek.
Messi'yi çıkarsak da seksen beş milyon bir rahatlasa be artık. Gerçekten. Yeter yani. Aa,
E?
tarihin en kötüsü. Geliyor. En kötü paket açılışı.
Arda, sizde de ekran donuyor mu ufaktan?
Ee, bende donmuyor abi.
Bende çok donuyor nedense.
Aha.
Senin şeyde belli oluyor.
Aha, bir şey geldi. Santrafor.
Hero mu bu? İkon mu?
Leva.
Leva'dır ya.
Tam bunun arkasında zaten.
Evet, arkasından gelecek.
Hazard mı?
Hazard mı? Yok artık ya. Alo ayrandır.
Alabayram.
Arabistanlı abi geldi değil mi?
Kesinlikle.
Görmediğimiz bir topçu görseydik bari ya.
Keşke ya.
Quaresma çıkar mı peki ya? Bir?
Çikolatacığım kesene bereket bu arada.
En azından en azından bir şey gelse, Trivelalı birisi gelse. Yamal mesela. Şunu açalım, en azından renkli bir şey görürüz.
Evet. Santrafor. Ya.
Hiç mi bu? Yok. Su çek.
Arkası da var ama.
Arkası
Yok mu?
vardır ya.
Ah be.
Playa. yüz elli tane play açtık.
Şimdi arttıracağım ama ben play'i, dur.
Hı hı. Hadi lan.
Su çek. Su çek, su çek, su çek.
<chuckles> Gene geldi.
Hiçbir zaman bitmeyecek. Su çek, Kogel ve
Play.
su çek. <laughs>
Şaka yapıyorsun ya.
Yani biz değil de daha çok E A Sports bize şaka yapıyormuş gibi. Ben bu anı sanki yaşamıştım yaklaşık iki buçuk saniye önce. Son umut artık. Ondan da çok bir umutlu değiliz de.
Bu sat satılabilir ya.
Olsun.
Satılabilirlerden çok bir şey umuyor zaten.
Zaten. Zaten. Evet, yine başı vurduk.
Oo.
Bu hafta da başı vurduk.
Evet, eline sağlık.
Sağlık olsun.
Eyvallah.
Bu hayallerimizle ilk oynanış değil ya.
Club'a dönebiliriz.
Kesinlikle.
Sağlık olsun.